Arkadaşlar bugün Ali ile kavga edeceğiz. Diyor. Kamerayı düzelt. Nereye kamera? Vurma. Alo.
Ee sen de bana vuruyorsun. <laughs> Ben de kameraya vururum.
Ali abi. Anne, ay anne diyorum Ali.
<laughs> Anne ne oldu? <laughs> Oo sıyırdım.
Siz niye laftan anlamıyorsunuz ya? Otursanıza. Bak güzel güzel söyledim ama yine anlamıyorsunuz ya. Oturun dedim.
Elim gitti.
Ya niye ki verdin onu ona?
Hırsız.
<laughs>
Dur bir.
Arkadaşlar vurmuyor, dur bir dedi. Hırsız oldu.
<laughs> Hırsız olacağım. Dur bir.
Yetenekli kardeş.
Mafya. Kardeş.
Mafya kardeş. Bir daha. Abinlere böyle yapacağım. Bir daha. Abinle böyle yapacağım. Mafya kardeş.
Yetenekli kardeş.
Ay o yok olmaz. O yok.
Yetenekli kardeş.
Mafya kardeş.
Hani o yoktu?
Ne?
Hani o yoktu?
Ne?
O.
Anladım.
Kanka.
Yetenekli kardeş. Kafa attı. Yetenekli kardeş.
Hocam.
Yetenekli kardeş. Mafya kardeş. Yetenekli kardeş. Mafya kardeş. Ali bayıldı. Ali bayıldı. Yetenekli kardeş. Mafya kardeş. Yetenekli kardeş. Ali bayıl biraz. Sen, sen çok böyle. Mafya kardeş. Oh. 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 Oh.
Yiğit kalbime doğru vurdun.
Ee, öyle olabilir. Bakın gördünüz gerçek vurmanın seviyesi. Allah Allah. Acıtıyor.
Sen de benim kalbimi acıttın. Kalbim mi önemli, dövüş mü?
Demiş.
<laughs> O, o zaman senin kalbin mi önemli, dövüş mü?
Benim kalbim.
Ha, o zaman benim de kalbim var.
Ali acıttı.
O zaman benim de kalbim var. O zaman benim de kalbim var. Sanki benim kalbim mi yok?
Tamam bir daha yapmayayım. Sen bana gerçek tekme attın. Öldü bu arada.
Yiğit sen bunu izleyecek mi?
Yetenekli kardeş.
Ali sen bunu izleyecek mi?
Bekle ailesi.
İzlerim ver.
Arkadaşlar şimdi ölüyor. Bir.
Ali'nin topu mu var?
Öl, öldü arkadaşlar. Video ben.